Hakan abi balı bir göstersene şöyle iki tane. Vay maşallah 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 maşallah. İşte bu ya, işte bu. Hakan abi tutar.
Balık yok diyenin gözünün şeyi yağını yerim.
<laughs> Hakan abi beni kapak yaptı şu an. Arkadaşlar bakın. İkili bir takım. Yan yana. Üstte de bir tane daha var. O şekilde. Aldım.
Shutterstock Music.
Aldım. Ama Hakan abi mesela Melanur'a gittik diyelim mesela Kemer tarafında veya şeye. Aldım böyle her biri üç yüz beş yüz gram. on kilo balık. Satıyorlarmış onlar, biliyor musun? Konyaaltı'nda yazın.
Yok, ben satmam.
on kilo balık kim neyini yiyeceksin Hakan abi? Bence taze balık yemek kadar güzel bir şey yok. Bence.
Yapacak bir şey yok.
Yorulduk oğlum ya. Evet, bir tane mercan. Demek ki Hakan abi Sünneze'de geliyor balık.
Ne?
Sünneze'de geliyor balık diyorum.
O şey ne oldu?
Evet arkadaşlar, bir tane aldık. Nihayet. kırk beş metre, elli metrelerdeyiz arkadaşlar. Kocaman bir tane mercan kıl kuyruk. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Shutterstock.
Aldım. Herhalde.
Shutterstock.
Bayağı büyük bir şey Hakan abi.
Hadi bakalım. Nasip neyse o.
Yorulduk oğlum.
Shutterstock Music.
Aha da aldık işte. Tek bir mercan ama içine <laughs> yani bayağı beni zorladı. yetmiş metre neredeyse. Arkadaşlar güzel bir mercan. Oo Hakan abi sen de almışsın.
İki, İdare edeceğiz galiba.
Hakan abi de aldı. Aynen.
Yeni aldın ha?
Aldım. Hakan abi bu takım iş yapıyor. Bir tane daha var herhalde. Vereyim mi onu da sana?
Neyi?
İkili aynı bu şekilde.
Yok ya. Benim takımım Yok tamam.
<laughs> İnat etme.
Yok ben mutluyum.
Hakan abi esnek zeka önemlidir.
Tamam ben şimdi onunla uğraşacak halim yok. Değiştirme zamanı.
Ya Hakan abi sen ne kadar vaktimiz var yani belki de fazla balık alacaksın o yüzden.
Alırız ya. iki kilo kesin garanti de. üç. üçü bilemem.
A- Abartma Hakan abi ya. iki kilo olur mu sen?
Ha? iki kilo balık. Çok mu yani iki kilo?
Tabii canım, bundan kaç tane tutman lazım biliyor musun sen?
iki kilo.
Çok büyük değil ya, küçücük bir şey. Ya var ya da yok. Ya da kurtuldu.
Yok ana. Oğlum nerede onu? Fırdöndü yok mu?
Yok. Ondan takım dolanıyor.
Bunu da sal o zaman. Salacaksın mı?
Salacağım tabii. Küçücük bir tane mercan, has mercan.
Aldın mı?
Aldım aldım. Bir de, de orijinalin böyle iki yüzlüklerden alsak Hakan abi derinde falan. Normalde üçlü üçlü çekmemiz lazım aslında yani. Hakan abi seni doyuracak, merak etme. <laughs> Tuttuların doyurur. <laughs> Şöyle büyük büyük beş tane çekse tamam. Hakan abi tadı da güzel abi.
İki kilo tutarız diyorum ya.
Küçük bir piç mercan. Hakan abi çekiyor şu anda. Mercan olduğunu düşünüyoruz balığın ya da balon.
Balon değil abi. Mercan ya.
<laughs> Mercan mı diyorsun?
Evet. İnşallah.
Bakalım nasip de varsa alacağız. Oo. <laughs> Çakma mercan mı? Aynen.
Sonuçta mercan ya. Var yani.
Almışız balığı. Hadi bakalım. Oo. Aldım herhalde ya. Aldım aldım. İşte Hakan abi böyle çekmek zor. Adam kamış koyacağı yeri var Hakan abi. iki yüz metreden öyle çekiyor. Şimdi bunu ben tek elimle tutuyorum. Yani şöyle tutmak insanı yoruyor. Lan var ya garguruna senin var ya. Gargur balığı.
Yer değişince farklı da oluyor. Bak hizasına gel.
Ya sürekli akıyor, akıyoruz ya ondan.
Adam da
Arkadaşlar çift tutmuşuz. Bunlar küçük. Çakma mercan. Yine aynı olta. Yeni sistem bakalım. Deniyoruz artık.
Küçükler, küçüğün birini Sal da birini al be.
Bunlar dibe, dibe batıyor. Batmıyor ki Hakan abi.
Ha, o zaman al.
Hakan abi bildiğin dev bir şey aldı. Dev dev. Şu elini koy arkasına da görünsün. Hey maşallah Hakan abi rast gelsin. Rast gelsin, bol gelsin, hoş gelsin.
Evet.
Hakan abi çekiyor yine. Ters ışıkta kaldık ama yapacak bir şey yok.
Ana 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 anne.
Ana küçücük bir şey. <laughs> Küçücük bir balık geldi. <laughs> Nasıl?
Ne küçücük ne bir şeymiş la.
Değil mi?
Sevindiydim la.
<laughs> Ben de büyük balık zannettim. Neyse yapacak, yapacak bir şey yok.
Ben de öyle zannettim. İlk vuruş öyleydi.
Aynen hadi ya rast gelsin.
Aldım.
Hakan abi bir tane küçük aldı.
Au.
<laughs> Arkadaşlar bir tane aldık.
Arkadaşlar ortadaki şeyi koparmış balon.
<laughs>
Ee, o şeyi daşlı.
Şuna baksana. Dev gibi. Hakan abi üçlü çekti. Bir, iki, üç. <laughs> Rastgele. Dur Hakan abi.
Bir şey var.
Aldım yine.
Ben de aldım ben de. O iyi. Asperger böyle böyle gelirse iyi.
Has değil bu da. Olsun, güzel mercan yine. Yine aldım. Serpil'deki güzel gibi. Oy maşallah. Oy maşallah.
Ah!
Oy maşallah. Arkadaşlar.
Motor yeni çalışmaya bak.
<laughs> Aldık yine bir tane.
Al arkadaşlar.
Anam bu ne lan?
Balonum ben de. Kamerayı çalıştır.
Çalışıyor ki.
Çalıştır.
Oha.
Oha. Balon çekiyor. Beni uzaktan yakaladı.
Aldım bir tane aldım.
Aldın ya.
Bir tanecik. İdare eder bir boy.
Ya Hakan abi alınca ikili tabii şeyine gidiyor. Ben niye ikili alamıyorum? Bu diyorsun.
Yok ben iki, ikili al, alamıyorum değil.
Ne diyorsun?
Boy küçük. Büyük gibi geliyor da.
Boy.
Ya var ya. Hep minik, hep minik, hep minik. Lan biz niye böyle?
Ama arada geliyor büyükler mesela.
Olacak büyük kovan.
Hı?
Kovanı vereyim mi?
Olur. Ya gerek yok Hakan abi. Dursun şimdilik. Boş ver. Alan kaplayacak. Gerek yok.
Ha? İyi düzgünce koy diye eziliyor balık.
Yine küçük.
Ya küçük müçük.
Bir tane daha mercan yani.
Kaç metre sence derinlik?
otuz yedi falan bile yok yani belki de.
Öncekinden ama deriniz.
Deriniz biraz. Benim kamera yine oturup kendi kendine açıp kapıyor. Ne çekiyorum ya?
Değil, balon da değil, kurtulmuş balık.
Balon mu?
Vardı. Kurtulduk yani ya. Kuvvetten
Hakan abi ya balon bu ya da şey. Mercan.
İnşallah mercandır ya.
Mercan.
Hem de güzel mercanlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir tane mercanımız var. Oy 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 oy. Barbun.
Hadi ya.
Hadi cidden barbun. Değişik bir de ha. Normal orijinal. Arkadaşlar bir tane de gargur balığı tuttuk. Gayet, gayet iyi boy. Bunu alacağım. Yani daha da büyüsün bunlar yani. <laughs> Benim için sorun yok. Yenecek balık olduktan sonra sıkıntı yok Hakan abi.
Vur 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 mahvedecek. Bir an önce çek.
Hakan abi vurdu vurdu almadı ki çek. Küçük bir tane mercan. Aldım Hakan abi.
Şu
Varmış değil mi benim bölgede balık? <laughs> Ah bir de as mercanın yerini bulabilsek Hakan abi, bunun büyüklerinin böyle.
Bence bu bölgede billahi balık yok ya.
Nasıl yok Hakan abi ya?
Yok yok.
Lan gargur çekmişim ya.
<laughs>
Ya Hakan abi ben bugün bahtsız bedevi miyim anlamadım. Bunu alacağım.
Bilmiyorum, gargurcusun.
Şuna bak ya. Çektiğim balığa bak.
Gargur gargur anasını satayım. Ben gargur margur balık diye atıyorum ben sepete. Gargur.
Dalmış ama işte. Mercan.
Mercan almış. Bir tane mercan aldık işte.
Olta iş yapıyor yani.
Yapıyor yapıyor. Oo!
Ha?
Aldım bir şeyler.
Ben de bir şey aldım canım. İkimiz de aldık.
Baya büyük.
Bayağı büyük değil ya. Ya iki tanedir belki. Allah'ım be.
Hakan abi almışsın.
YouTube gidiyor abi oltayı ya. Vallahi.
Bak bak.
Oh ne güzel.
Ana bir tane yani.
Ama çok kötü irmiş. Gene pense, gene pense. Bu ne ya? YouTube gidiyor lan bu oltayı. Koskoca olta ya. Bak üstünde ne geldi hayvanın. Bak bak bak.
O ne lan?
Gözü var lan bak.
Ana.
Bak bak. Dur. Şuraya bir bak.
Nasıl bir balık o lan?
Bence kayış balığının yavrusu.
Olabilir.
Ya da
Ona balina. Yunus. Yunus geçti. Yemin ederim Yunus. Bak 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 Yunus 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 abi. Evet arkadaşlar Yunus. Yunus Yunus Yunus. Of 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 of. Yunus lan. Yunus şu anda nefes alamıyorum.